Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosu ile karşınızdayım. Bugün dostlar sizlere hem mobilden Minecraft oynayan birisiyle hem de bilgisayardan Minecraft oynayan birisiyle nasıl birlikte oynayabileceğiniz, yani nasıl iki kullanıcı nasıl birlikte oynayabilir bunu göstereceğim. Yani hem Bedrock'ta hem Java'da birlikte oynayabilecek. Şimdi arkadaşlar ben bununla alakalı çok hani video izledim. Sunucuyla yapıyoruz hani bunu böyle yapabiliriz ancak. Bunu söyleyeyim. Ama hani son zamanlarda bu hani nasıl diyeyim yeni sürümler geldiği zaman yeni bir video kimse çekmemiş. Hani kimse bu videonun hani son halini çekmemiş. Çünkü birkaç şey değişmiş arkadaşlar. Ben de bugün sizlere kendim buldum bunu yani. Sizlere bunu göstereceğim. Ve siz de hani yeni sürümlerde arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceksiniz. Çünkü sürüm hatası falan veriyor Bedrock'ta. Yani bu hatayla falan karşılaştım. Sizlere bugün nasıl hani yapacağınızı falan hepsini göstereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar buradan tarayıcımıza geliyoruz. Buraya arkadaşlar hemen şöyle Aternos yazıyoruz arkadaşlar. Aratıyoruz. Evet, burada çıktı. Burası sunucu açma yeri, zaten biliyorsunuzdur. Burada sunucu açacağız arkadaşlar. Şimdi benim bunlar kendi sunucularım. Bunları boş vererek sıfırdan bir tane oluşturalım. Oluşturamazsın diyor. Bir dakika. Şunu silelim arkadaşlar. Zaten bu gereksiz. Tamam, oluştur dedik. Ondan sonra arkadaşlar burayı tekrar oluşturuyoruz. Bunlar çok önemli değil. Şimdi sürümü ve şeye geldik. Ben arkadaşlar sürüm olarak 1.20.4 kullanıyorum. Siz de buradan istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. Yani fark etmez. Ben bunu seçeceğim. Yeniden yükle diyeceğim. Evet, tekrar yükleyeceğim. Bu şu an yüklenecek. Evet, yüklendi. Sonra tekrar buraya geliyoruz. Burada arkadaşlar vanilya diyor. Bunu değiştireceğiz. Şimdi burada benim bildiğim bir bu oluyor, bir bu oluyor, bir de bu oluyor. Ben Paper Bukkit öneririm sizlere. Yani ben bunu kullanıyorum. Buradan da 1.24'ü seçelim. 1.20.4'ü seçelim yani. Bunu kuralım. Kurduk. Ondan sonra tekrar buraya geliyoruz. Burada yapılacak bir işimiz var mı? Yok. Sonra arkadaşlar yazılım kısmına, yani bunu yaptık. Eklentiler kısmına geliyoruz. Burası önemli. Burayı iyi dinleyin. Öncelikle bunu biliyorsunuz. Bilgisayar MC'yi yazıyoruz, yani bunu kuracağız. İndir diyoruz arkadaşlar. Bu insin. Kurar zaten şimdi.
Yani bu indi. Ondan sonra arkadaşlar bunu yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada iki tane çıkıyor. Benim bildiğim, yani şuraya bakarak anlarsınız. Ben bunu yaptım. Bu da oluyor diye, bu da oluyor diye biliyorum ama bunu kurmanız gerekiyor. Yani bunu seçin benden tavsiye. Ve burada arkadaşlar en sonda ne varsa hani onu en baştakini indireceğim yani. En sondaki dediğim bu. Bunu indirdik arkadaşlar. Sonra tekrar geliyoruz. Ayarlar kısmına geliyoruz. Burası da önemli. Ben bunu normal yapıyorum. Bu korsan orijinal olmayan bunu açın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlarınız hani orijinal Minecraft kullanmıyor olabilir. Ki rahat rahat gelsinler diye bunu kesinlikle açın. Şimdi şunları bir kapatayım. Aynen. Şimdi arkadaşlar sizlere hem mobilden hem de Java'dan geleceğim sunucuya. Sunucuya gelelim. Şunu kopyalayalım. Buradan başlat diyelim. Sonra arkadaşlar ben geleyim. Arkadaşlar sunucumuz açıldı. Şuradan hemen çıkalım. Minecraft'a giriş yapalım. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, Minecraft'a girdik. Buradan şimdi çok oyunculuğa basıyoruz. Sunucu ekle diyoruz. Bu önemli değil. Buradan biz kopyaladığımız adresi buraya yazıyoruz ve şu sayıları yani portu siliyoruz. Çünkü burada böyle bir mantık yok zaten. Sonra buradan basıyoruz arkadaşlar buna ve bu şimdi sunucuya girecek. Aynen sunucumuza girdik. Bende shader var, ondan dolayı biraz kasabilir. Yani kasıyor da. Yani şu an sunucudayım arkadaşlar. Yani gayet iyi bir şekilde şu an oyunumuzdayız. Şey yapalım isterseniz. Bu böyle kalsın. Hemen sizlere diğer mobilden gidişi göstereyim. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan mobil Minecraft'ımıza girdik. Sunucular kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradan sunucu ekle diyoruz, tamam mı? Buraya herhangi bir şey yazın işte, ben böyle salladım. Buraya arkadaşlar yine CTRL V yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buradaki portu siliyoruz. Buraya geliyoruz. Onu buraya yazacağız arkadaşlar. 11 288. Bu gördüğünüz sayıyı buraya yazıyorsunuz. Kaydet diyorsunuz ve sunucumuza giriş yapacağız şimdi. Sunucuya katıl diyoruz.
Evet ve geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da hem az önceki hesabım var, yani Java'dan girdim ya. O var, hatta böyle vuralım. Hatta size bir şey daha göstereyim. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle arkadaşlar, eğer hani inanmazsanız burada mobil Minecraft'ımız var. Burada da Java Minecraft'ımız var ve hani böyle birbirimizi hani görüyoruz falan. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.